Evet, burada da arkadaşlar avludaki şadırvanın şiiri çok hoşuma gittiği için son olarak size onu da göstereyim. Son durağımız burası olsun. Sinan Paşa Camii'nin mimari özelliklerini içeride gördük ama burada da şunu fark edelim. Bakın Edirne Kapı Mihrimah Camii'nde ya da Sinan'ın bazı camilerinde olduğu gibi medrese ile cami aynı avluyu paylaşıyor. Bakın burada gördüğümüz medrese hücreleri içeride gördüğümüz cami kısmıydı. İkisinin de avlusu ortaktır. Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nde de böyleydi. Ama bu caminin bir özel güzelliği var ki o da ta klasik dönemden günümüze ulaşmış şahane bir şadırvan, Mimar Sinan'ın farklı bir tarzı, denemesi ve üzerinde çok güzel bir şiir. Şiire yakından bakalım. Bakın. Şimdi Sinan Paşa'nın yaptığı hayrattan bize bahsedecek. Bu nice hayrata sebep oldu bugün. Bakın şurada bugün yazıyor. Bugün bu kadar nice hayırlara sebep oldu ya o Sinan Paşa. Şurası deforme olmuş biraz ama devamından anlayacağız. Rahmet eyleye yarın Halil. Halil ona Allah. Bugün o hayırda bulundu, yarın da öte tarafta ona rahmet eylesin. Ehli cennettir denilse hak durur. Yani cennet ehlindendir dense haktır, doğrudur. Oldu asar ana çün kim delil. Çünkü yapmış olduğu bütün hayır eserleri onun cennetlik olduğuna delil oldu diyor. Kapıdan o mirmiran idi hem. Yani hem Kaptan Paşa'ydı hem de beyler beyiydi, emirler emiriydi o kişi diyor. Devam edelim. Kılmış idi kafiri gayet zelil. Yani bütün kafirleri zelil kıldı, alçak kıldı. Şimdi bakın şurada çok ilginç bir benzetme yapacak. Pardon abi. Hazreti Yusuf'a benzetilmiş güzelliğiyle. Bakın diyor ki Yusuf'u sani e, disem ne ola ana, yani ona desem ki ikinci Yusuf'tur. Ne ola? Neden? Çünkü yüz güzelliğini şimdi burada söyleyecek. Sinan Paşa güzel yüzlüymüş şairin anlattığına göre. Bu arada şair kim? Reisül Kütap Mehmet Efendi, bunu yazan kişi. Ki andadır hulkü hasen hüsnü cemil. Yani bütün güzellik, yüz güzelliği ve yaratılış güzelliği ondadır. Bu yüzden ona Yusuf-u Sani'dir desem, ikinci Yusuf'tur desem yeridir. Devam edelim. Merve hakkı için diye ehli safa Kabe'de zemzem etti Sebil Halil. Şimdi Halil olan Hazreti İbrahim Kabe'de, bakın şu kef, Kabe'de zemzem, bakın Z üstte sonra mim, zemzem etti. Sebil desem yeridir. Ehli safa Merve hakkı için böyle desin.
Sihriya Hatif dedi tarihini. Sıhriya Hatif bu artık şairin tarih düştüğü kısım olduğunu bize gösterecek. İsmi geçti. Çeşme-i abı hayat selsebil. Yani hayat suyu ve selsebil suyu olan e, bu çeşme. Bir kerim edüp sebilullah diye buradan devam etmiş. Ama önemli olan güzel benzetmeler bu kısımdaydı. Hazreti Yusuf'a benzetilmiş Sinan Paşa ve tarih düşerken e, şair Reisül Kitap Mehmet Efendi böyle e, güzel e, ifadeler kullanmış. Bakın çok güzel kabartmalarla yine selvileri, motifleri de görebiliriz. Mimar Sinan'dan döneminden kalma orijinal bir şadırvandır bu şadırvan.
Yalnız yazın içine de böyle hani işlemeleri falan da hani bezemeler yapılmış.
Tabii içine yine bitkisel bezemeler, aynen dediğiniz gibi bakın fark ettiğiniz yaprak motifleri, e, bakın çiçekler, aynen.
Ya ötekileri çok yakından bakamadığımız için belki bilmiyorum ama diğerlerinde de var mıydı bilmiyorum ama bu çok yakındı.
Boşluk bırakılmamış, doldurulmuş, haklısınız.
Ama şimdi.